Evet, kamerayı da titrettiğimize göre herkese merhabalar. Ben Ozi. Bugün sizlerin karşısında Nisan ayı manga alışverişi part bir olarak isimlendireceğim galiba. Part bir ama e, biraz benim bütçemi zorlayan bir part bir oldu. Malumunuz Nisan ayı geldi ve yeni ciltler çıkmaya başladı. Ben de şöyle ufak ufak yeni ciltlerden alayım dedim. E, ama artık ufak bir manga alışverişi bile e, bin liraya geçiyor. bin liraya vuruyor gibi oldu. E, bu Nisan ayı da biraz bütçeyi zorlayacak gibi duruyor bu gidişle. Fazla sözü uzatmayalım. Gerekli şeylerden yaptım alışverişimi. Şöyle size göstereyim. Oldukça kalın ve birçok yeni cildin olduğu bir alışveriş oldu bu benim için. Ee, şimdiden görebiliyorum yeni ciltlerimizi. Hemen hızlıca şunları bir açalım. Bakalım neler var neler yok. Ee, ama yine açmak için bir aletimiz yok galiba. Evet, şuradan. O masa geçen videodaki gibi tornavidayla alacağım. <laughs> Mangaları görünce dayanamıyorum, kendimi tutamıyorum. Ee, direkt artık elimde ne varsa onlarla açmak istiyorum. Burada biraz e, kulakla dinleyenler için sesleri kusura bakmasın. Telefonla çektiğim için e, ses konusunda bir şey yapamıyorum bu videolara. Şöyle açalım. Hop, bakalım. Evet. Daha ilk başta videonun, e, daha doğrusu alışverişin yüzde yirmi beşini oluşturan en pahalı mangası gördüm. Şöyle açılsın, şöyle dursun. Ya ne kadar büyük yapmışlar, ne kadar yer yapmışlar. Heh, şöyle açalım kapak gibi. Ben yukarıdan seçeyim. Şöyle hızlıca bakalım. Evet, hemen ilk mangamızla başlayalım. İlk elime Demon Slayer'ı aldım. İblis Keser on ikinci cilt. Muichiro var kapakta değil mi? Aynen. Ee, biliyorsunuz Sis Haşırası var ee, kapakta. Bu on ikinci cilt galiba e, Swordsmith Arc'ın bir cildi mi bu? Aynen, hatta sonuna yaklaşmışız artık. Ee, evet, Mitsuri'nin sahnesine denk geldim. Öyle bir açtım ki kapağı Mitsuri'nin sahnesine denk geldim. Ee, şöyle şunları da bir şömüsü de ayıralım. Şömüsünün altında da <laughs> güzel bir kapak var. Şöyle şömüzünü göstereyim. Demon Slayer'e tam videoyla e, Bahar Animeleri videosuyla aynı güne denk geldi. Biliyorsunuz Bahar Animeleri videosu attım. Orada da Demon Slayer'e değindim. Bildiğiniz gibi Hashira Training Arc başlıyor Nisan ayı itibariyle. E, Hashira Training Arc'ı da severek takip edeceğim. Zaten Demon Slayer'ı çok seviyorum. Biriktirmeyi de çok seviyorum. Mangasını iki, üç, dört, belki beş defa bitirmiş olabilirim. Çok severek okuduğum mangalardan bir tanesi. Ee, onun için ciltlerine Türkçe çıktıkça alıyorum. Gerekli şeyler de çok güzel basıyor ama ben bu kapağın rengini çok beğendim ya. Sarı renk çok yakışmış. Ben bana mı öyle geldi bilmiyorum ama inanılmaz hoş durmuş sarı renk. Ee, Demon Slayer'da bu kapak çok hoşuma gitti. Normalde Hashira'sı aslında geçen sezon izleyene kadar çok sevdiğim karakterlerden biri değildi ama geçen sezon yine Ufotable öyle bir sezon yaptı ki Demon Slayer'da. Hani aşırı iyi bir sezondu. Umarım bu sezon da öyle olur. Yani Hashira Training Arc'ı ne kadar iyi yapabilirler bilmiyorum ama Ufotable sezonları alıp başka bir seviyeye çıkarma konusunda çok başarılı. İlk mangamız da Demon Slayer on ikinci cilt, İblis Kesen on ikinci cilt oldu gerekli şeylerden. Evet, ne dedik videonun başında? Manga alışverişi çok pahalandı dedik arkadaşlar, bin liraya geçti yani. Şurada ben kaç tane manga sayacağım şimdi ben size. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz cilt manga bin lira vurduk kargosuz filan. Yani çok pahalı. Ama alıyoruz. Yapacak bir şey yok. Hani şikayetçi değilim. Seviyorum, biriktiriyorum. Onun için alıyorum. Elimde One Piece elli birinci cilt olması lazım. on bir Supernova. Galiba bu tam Shabodi Arc'a denk geliyor. Shabodi Arc olması lazım. Bakalım. Ee, aynen. Aynen öyle. Yok, aynen öyle değil. Burada Thousand Sunny mi var? Aynen, Thousand Sunny var mı? Sanki Shabodi'den sonrası. Öncesi mi? Hiçbir fikrim yok. Ya Shabodi, Shabodi tamam. Tamam, Shabodi'ymiş. Böyle baktım da. One Piece biliyorsunuz üç haftalık bir araya girdi. üç haftalık arada da ben birkaç One Piece videosu daha atmaya devam edeceğim. Şöyle şömizini göstereyim One Piece elli birin. Ee, şu da normal kapağı, bir farklılık yok. Ee, One Piece dediğim gibi yeni yeni ben biriktirmeye başladım. Aslında uzun zamandır okuyorum One Piece'i güncelde. Fakat mangalarını öyle biriktirmeye çok hevesli değildim. Fakat böyle denk geldikçe almaya başlaya başlaya yavaş yavaş One Piece'de birikmeye başladı bende. Daha çok fazla cildi olmadı ama kısa bir sürede güncele gelmek istiyorum One Piece'de. Onun için böyle bir seferde toplu bir One Piece e, manga alışverişi yapabilirim. Öyle bir video gelirse anlayın ki e, batmışım, iflas etmişim. Bu arada e, bu videoyu izliyorsanız ve bu videoda bu kanalda bir daha video görmezseniz anlayın ki iflas etmişimdir bu ay arkadaşlar. Çünkü sadece bu alışverişte kalmayacak. Nisan ayında çok güzel bir alışveriş daha geliyor. Başarabilirsem o alışverişi yapmayı, çok iyi alışverişlerden bir tane geliyor. Çok güzel bir koleksiyonluk manga geliyor Nisan ayında. Onu alacağım. Ee, biraz para gidecek ama önemli değil. O, onu almak istiyorum. Ee, artık parasına değilim. O koleksiyonluk mangayı almak istiyorum dediğim gibi. Ee, sıradaki cildimiz yine gerekli şeylerden devam ediyoruz. Dediğim gibi zaten çok fazla gerekli şeyler mangası açacağız bu e, bölümde. Oshinoko ikinci cilt kapakta Ruby var. Ee, Ruby'nin idol pozlarından bir tanesi. Öyle hemen şömizini çıkartalım. Ee, iç kapağına da bakalım. İç kapakta da Oshinoko Ruby var. Ee, şöyle şömizini de göstereyim. Oshinoko severiz. Ee, birinci cildi de almıştım. İkinci cildi aldım. Biraz yavaş basılıyor sanki Oshinoko. Ben bana mı öyle geldi ya da hissiyatım, hissiyatım öyle hissettirdi bilmiyorum ama Oshinoko oldukça yavaş gidiyor gerekli şeylerde. Gerçi gerekli şeyler çok fazla cilt basıyor. Oo, renkli sayfa. Çok hoşuma giden bir Aqua Ruby görseli var burada. Şöyle göstereyim size renkli sayfada. Oshinoko'yu da şöyle bir şöyle bir yapalım hızlıca.
Severiz Oshi no Ko'yu. Bassınlar. Aka Akasaka'nın e, eserlerini seviyorum. Kaguya-sama da basılıyor. Onun da ikinci cildi gelecek. E, bir şey yaptım. Nisan ayında çıkar, çıkacaklar listesi yaptım şurada bir yerde. Arkadaşlar Nisan ayında çok fazla yeni manga geliyor ya. Gerçekten Nisan ayı çok dolu geliyor. E, ceplerinize hakim olun Nisan ayında diyelim. E, hemen arkasından şuradan bir e, El-, Elveda Eri var. Ben bunu almamıştım ilk çıktığında. E, fırsat kolluyordum almak için. E, bu alışverişte bunun için çok uygundu. Dedim fırsat bu fırsat. Şunu alayım bir okuyayım, merak ettim ciltlerden bir tanesiydi. Görüyorum çünkü hikayesi de böyle ilgimi çekmişti. Bir alıp bakalım neymiş ne değilmiş diye. Biliyorsunuz ben bu tip e, mangaları daha önce de almıştım. Görmüşsünüzdür e, videoları izlediyseniz. Şöyle de şu şekilde yine gerekli şeyler baskısı. E, böyle serileri alıp okumayı seviyorum. Bunu da alıp okuyacağım. Muhtemelen hafta sonu okurum bunu da. E, bu arada geçen videoda şey demiştim. Bu Marmara Çizgi'nin bastığı seriler vardı ve e, işte bir de komik şeyler mi basıyordu? Kim basıyor hatırlamıyorum ama şu Marmara Çizgi'nin bastığı Bir Küçük Aşk Hikayesi diye iki tane manga almıştım. Çok hoşuma gitti arkadaşlar. Hani bilmiyorum şöyle bir iki dakikalık videolarını mı çeksem onun da shorts ama çok tatlı bir hikayeydi. Onlar da devamı mangaları geldikçe almaya devam edeceğim. Bu Elveda Eri de e, filmler ve e, ilgili işte bir tane ana karakterimiz var, intihar etmeyi düşünüyor. Ama ondan sonra bir tane kız ilgisini çekiyor. Filmini falan çekmeye başlıyor. Ondan sonra ilerliyor ilerliyor. Anladınız, klasik hikayelerden biri. Kapağı çok hoşuma gitti. Ben daha kalın bir şey bekliyordum ama oldukça ince bir cilt geldi. Biraz e, şaşırdım o konuda. Ben daha kalın bir şey bekliyordum. Onun dışında şöyle hızlıca devam ediyorum. Bir an önce açıp açıp bakmak istiyorum mangaları neler var neler yok diye. Ee, evet, geçen videoda alamadığım mangayı alabildim sonunda. Ee, Mob Psycho ee, çok güzel bir animedir. İzlemediyseniz üç sezonu var. Ee, çok güzel bir çizimleri özellikle çok hoşuma giden e, mangalardan bir tanesidir Mob Psycho. Ee, onun da Türkçe'ye basıldığını gördüm. İthaki sağ olsun. İthaki gerçekten çok güzel şeyler basıyor arkadaşlar. Ee, İthaki ve e, Atika yayınları bir atak yaptılar. Güzel seriler aldılar. İnşallah basım kalitelerini bozmadan böyle devam ederler. Şey falan da çok güzel hani. Kapağı falan da çok güzel hissettiriyor. Şöyle bir şömizini açalım. Ee, şömizini de göstereyim size tam haliyle. Şöyle bir e, şömizi var. Beyaz renkte. Mob Psycho yüz birinci cilt bir diye yazmışlar. Bu da iç kapağı. Şöyle bir gösterelim. Hatta ben çizimlerini seviyorum demiştim. Şöyle çizimlerini tam aradım. Ee, şeydeki komiklikteki çizimler var mı? Evet. Evet. Mesela şöyle göstereyim. Abi çok kötü gibi gözüküyor. Aşırı kötü çizimleri varmış gibi gözüküyor. Ama bu mangaya çok yakışıyor. Hani Mob Psycho'ya çok yakışıyor bu çizimler. Çizimler yani güzel derken aslında bunu demek istiyordum. Özellikle göstererek anlatmak istedim. Hani çizimler çok sıradan, çok sade, çok basit. Hani böyle şey Amerikan Comics tarzında olmasına rağmen bu mangaya ve seriye çok yakışıyor. Bu serinin absürtlüğüne çok yakışıyor ee, Bu çizimler. Onun için Mob Psycho'yu da seviyorum. E, cilt, diğer ciltler çıktıkça da alacağım Mob Psycho'yu. Çıkartsınlar. Okuyalım, alalım İthaki. E, hemen Mob Psycho'yu da bir kenara bırakalım. Ve karşıdan devam edelim. Orada Mine'yi gördüm. Akame ga Kill iki. Ee, geçen videoda veya ondan önceki videoda Akame ga Kill biri açmıştık. Onun kapağında Akame vardı. Ee, bu kapakta da Mine var. Ee, Balkabağı ile birlikte. Aynen. Karşınızda Mine ve Balkabağı. Dediğim gibi ben Akame ga Kill'i çok seviyorum. Mangasını okuyan biri olarak gerçekten çok seviyorum. Çünkü mangasının sonunda animesinin sonunda olmayan çok güzel olaylar oluyor. Ee, özellikle Tatsumi ve Akame arasında çok değişik şeyler oluyor. Değişik şeyler demeyeyim de Akame'nin bir sahnesi var. Eğer mangayı okuduysanız e, anlamışsınızdır hangi sahne olduğunu. Tatsumi ile bir sahnesi var sonunda. Ben o sahneye bayılıyorum. Aynı zamanda e, animesinden nefret ederim Akame ga Kill'in. Bunu daha önce de söylemiştim. Akame ga Kill'in e, animesini bir ara gömme yapayım yani. Neden nefret ediyorum serisinde bir Akame ga Kill animesi ve neden seviyorum Akame ga Kill'in mangası. Oldukça kalın ciltleri var bu arada Akame ga Kill'in. Aslında çok uzun bir anime değil. Fakat e, ciltleri bayağı kalınmış. Ben kaç cilt olduğunu bilmiyorum mangasının bu arada. E, ama orijinal mangası yetmiş sekiz chapter. Onu söyleyebilirim gönül rahatlığıyla. E, aa şeyin öldüğü bölüm. Neyse, spoiler vermeyelim. Evet. Herkese tekrardan merhabalar. E, ortam karardı. Işık açıldı. Video ikinci kısma geçti. Teknik bir aksaklıktan ötürü videonun ikinci kısmını e, tekrardan çekmek zorunda kalıyorum. Aslında zaten e, videonun büyük bir çoğunluğu bitmişti. Elimizde iki tane manga kalmıştı. Ama bir tanesi bu videonun en önemli mangası. Zaten paranın asıl gittiği manga. Hemen diğer manga geçelim. Şifacı Günceleri ikinci cilt. Hatırlarsanız bir önceki videoda birinci cildini almıştık. Bu da ikinci cilt. Mao Mao'nun çok tatlı bir görseliyle bizi karşılıyor. Şöyle göstereyim size. Atika hızlı hızlı hem Akame ga Kill'i hem de Şifacı Günceleri basmakta. Ve ben de bu animesini de yeni bitirdiğimiz seriyi çok beğeniyorum. Şöyle size hızlı bir şömizini göstereyim. Nasıl bir şömizi var bir görelim. Şu şekilde çok tatlış bir şömizi var. Ben de şöyle bakayım kendime. Mao Mao karakterine bayılıyorum. Abi çok tatlı bir karakter ya. Şuna bakar mısınız? Çok tatlı bir karakter. İç kapakta da Jinsen Sama ve Mao Mao'nun şöyle küçük bir hikayesi var diyelim. Ee, dediğim gibi bu e, alışveriş oldukça pahalı bir alışverişti. Uzun zamandır böyle e, yani pahalı demeyeyim de uzun zamandır bu kadar yüklü bir alışveriş yapmamışım tek seferde. Onun için biraz e, gitti paralar diyelim. <laughs> Ve para niye gitti? Arkadaşlar para bunun yüzünden gitti. Bu arkadaş yüzünden gitti. Bayılıyorum.
Çok seviyorum. Hastasıyım. Ama çok pahalı arkadaşlar. Yani gerçekten İngilizce manga fiyatlarına yetiş diyor. Manhwalar veya webtoonlar zaten o seviyede ama Monster'ın da hani yüz elli lira gibi bir fiyat diye yanlış hatırlamıyorsam bir önceki cildi aldığımda onun neredeyse iki katına yakın bir fiyata e, yaklaşmış olması, yani iki yüz altmış iki yüz seksen lira civarlarına bir fiyata yaklaştırmış olması Monster'ın beni üzmekte. Marmara çizgisi zaten çok geç basıyor Monster. Evet biliyorum, çok kalın, çok uzun bir basması uzun süren bir iş ama çok geç basıyorlar. Çok yaya yaya basıyorlar. Halbuki çok hızlı bitirebilecekleri bir seri Monster. Ama teşekkür ederim yine de Marmara Çizgi'ye bu kadar güzel bir eseri Türkçeleştirdikleri için, böyle bir şaheseri Türkçe uyarladıkları için. Hemen e, size şömizini göstereyim. Burada <clears throat> dedektif var. İç kapakta, onu da birazdan göstereceğim. E, şöyle şömizi zaten e, klasik bir Monster şömizi. Biliyorsunuz seri tamamladıktan sonra burada bir görsel oluşacak. O görseli de merakla bekliyorum. Aslında gördüm, internetten baktım ama bir de kendi gözlerimle şöyle canlı canlı görmek güzel olacak diyecektim. Yalnız bir şey dikkatimi çekti. Ee, sanki böyle bir incelmiş mi? Bana mı öyle hissettirdi bilmiyorum ama şömiz sanki böyle bir, bir tık inceymiş gibi hissettirdi. Bu da e, iç kapak ve Monster'ın kendisi zaten siyah düz bir rengi var. E, şurada da dedektif var. Şöyle göstereyim. Monster. E, dediğim gibi bu videonun asıl kahramanı bu mangaydı. Çünkü gerçekten e, fiyat olarak İngilizce mangalara, yani ben bunları hatırlıyorum beş sene falan önce İngilizce mangalar falan anca bu fiyat aralığındaydı. Yani ben bu fiyat aralığına üç yüz lira fiyat aralığı diyelim. İngilizce manga bulabiliyordunuz. Şimdi neredeyse Türkçe mangalar, böyle büyük seriler o fiyatlara yaklaşmış durumda. Ee, Nisan ayında devam eden sürecinde <clears throat> komik şeylerin basacağı bir e, furya var. Görmüşsünüzdür belki sosyal medyada. Solo Leveling'i basıyorlar sınırlı sayıda. E, o Solo Leveling'i almak istiyorum. Eğer fırsat bulursam ve alabilirsem, parasına değilim bu arada. Gerçekten o sınırlı sayı yetişmeye çalışacağım. Yetişebilirsem onu da alacağım Solo Leveling'i. Ama onun dışında bir videodan bu kadardı. Dediğim gibi toplam sekiz tane manga aldık. E, bunlar şu an şöyle arkada görüyorsunuz, işte Akame ga Kill iki var. İblis Kesen on ikiyi aldık. Ne var ondan sonra? Elveda Eri var. Mob Psycho var. Ee, ondan sonra Şifacı Günceleri Cilt iki, Monster Cilt altı ve son olarak başka şöyle bakayım. One Piece elli biri aldık. Ee, ben onları arkaya dizdim. Sonra geldim. Telefondan videoya baktım. Ee, videoyu bir hazırlayayım. Ondan sonra YouTube'a atayım diye düşündüm. Fakat e, videonun sonunda bir arıza gerçekleşmiş. Bir teknik aksaklık meydana gelmiş. Bundan mütevellit videoyu ikinci defa çekmek zorunda kaldım. Benim için problem değil. Yeter ki siz bu güzel mangaları görün istedim. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, bu videoyu hemen bugün içerisinde yükleyeceğim. Hemen şu an telefonu kapatıp videoyu yükleme işlemlerine başlayacağım. E, beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız da çok memnun olurum. Ben bu tip videolar çekmeyi seviyorum. Çekmeye devam edeceğim. Herkese iyi günler, iyi geceler dilerim.